Beyler selamlar, iyi geceler. Saat gece iki buçuk ve pazartesi, ya pazar gecesi piyasa açıldı. Piyasa açılışını tüm Telegram grubuyla birlikte takip ediyorduk. Abi N W O G açılışında on beş saniyede yedi yüz otuz dolar kazandık. Şimdi arkadan böyle garip garip sesler geliyor olabilir. Bakın sağda da ben bunları dinlerim. Hani çalışırken odaklanmayı seviyorum. Arkadaşlar veri analizi yaparak yeni hafta açılışındaki o gap'i nasıl doldurdum ve gerçekten yüksek lotlarla birlikte işleme girdim. Scalp aldım, kapattım. Size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bak silver. Market açılış yaptıktan sonra bir gap'le açılış, açılış yapıyor. Bunun başlıca sebebi eğer piyasada bir karma karışıklık varsa veya hafta sonundan gelen önemli bir haber varsa, orada mikrofonumun sesi nasıl ona da bakacağım. Hemen kusura bakmayın. Tabii video olacak zaten. Şöyle sesimizi de arttıralım. Heh, hafta sonundan gelen çok olağanüstü bir haber varsa, piyasada biraz sıkışıksa yeni hafta açılışında fiyat çok yukarıdan başlayabilir veya çok aşağıdan başlayabilir. Ki şurada görmüş olduğunuz gibi bak bu mum aşağı açtı, tamam mı? Şimdi silver ve gold yani nereden baksanız korele hareket ediyor. Yani birisi düşüyorsa diğeri de düşüyor. O an düşmüyorsa bile biraz sonra düşecektir. Veya birisi çıkıyorsa diğeri de çıkıyordur. Arkadaşlar ben silver'ın market açıldıktan sonra direkt fiyatların ekrana yansıtıldığını gördüm. Gold'da bu dört beş dakika rötarlı oldu ve eğer geçen haftaları da bir yani sürekli altın trade eden birisiyseniz piyasa açıldıktan sonra hemen böyle Nasdaq hareket eder, U S Oil hareket eder, Silver hareket eder, Euro U S D hareket eder ama altın hemen hareket etmez. Ben bunu bildiğim için ne yaptım biliyor musunuz? Baktım Silver nereye doğru açılış yaptı? Short. Altına baktım. Altın açılış yaptı mı? Altın açılış hemen yapmadı. Bakın arkadaşlar aşağıda sıfır nokta sıfır dört. Yani on sekiz sıfır dört. Aşağıda gördünüz değil mi? Bak saate bakın. on altı elli dokuz, on sekiz sıfır dört. Yani dört dakika geç piyasaya emirler giriş yaptı. Ben de bunu değerlendirdim. Bakın Silver anlık fiyata dahil olurken, e, Gold ise arkadaşlar dört dakika sonrasında girdi. Ben de çat aşağıya doğru işlemi bir açtım. Sonrasında gözümün kestiği noktada yani Silver'ın düşüş yüzdeliğinde işlemi kapattım. on beş saniyede yedi yüz otuz dolar aldık. Arkadaşlar bu stratejinin aç, e, adı New Wing Opening Gap, yani yeni hafta açılışı stratejisi olarak geçer. Bundan bahsedeyim. Arkadaşlar piyasa açıldıktan sonra var olan emirler sisteme girdiği zaman sistemde şöyle bir yeni hafta açılış boşluğu oluşur. Ve yeni hafta açılış boşluğu eğer olağanüstü bir haberden dolayı olmadıysa grafik bunu toplamak için elinden gelen bütün gayreti sarf etmeye çalışır. Ve görmüş olduğunuz gibi eksi başlamasına rağmen hemen toparlamış kendini ve yukarıya doğru flow'una devam etmiş. Veya Nasdaq, Nasdaq'tan örnek vereyim. Ah, en basitinden. Nasdaq bakın arkadaşlar çok eksi başladı. Bu bu arada, e, dolu olduğuna gözükmeyin, e, dolu olduğuna bakmayın. Burası komple bir boşluk. Yani anlık fiyata girmiş ve sonrasında piyasa o boşluğu tamamlamak için elinden gelen tüm gayreti sarf etmiş.
Ve piyasada bunu bildiği için aslında bir nevi bedava para dağıtıyor diyebiliriz. Bu, bu, bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Mesela aynı şekilde Bitcoin'den örnek verebiliriz. Ee, Bitcoin'de piyasa açıldıktan sonra hızlı bir şekilde aşağıya doğru açtı. Sonrasında bu boşluğu hızlı bir şekilde doldurmaya çalışmış gibi gibi gibi. Usoil'de de keza öyle. Bak Usoil daha toparlamamış. Büyük ihtimalle arkadaşlar Asya saatinde burayı toparlar. Sonrasında hedefine tekrardan devam eder. Peki bunu yapmadığı noktalar oluyor mu? Oluyor. Mesela haftalığı aldığımızda günlüğü alalım. Nasdaq daha on yedi bindeki gap'i doldurmamış olarak gözüküyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Mesela bak buradaki gap'i doldurmamış. Buradaki gap'i doldurmamış. Olağanüstü bir haber yoksa e, yeni hafta açılışındaki kısımları doldurur arkadaşlar. Ki bu yeni hafta açılışı değil. Şöyle baktığımızda bakın. Cuma, pazartesi yeni hafta açılışıymış burası. Bakın burası neresi? Nisan, Salı, Çarşamba. Bu da New Week Opening Day. Yani N W O G diyoruz ya. Bu bizim yaptığımız N W O G. Burayı bir yapalım bir dakika. Böyle beyaz yapalım. Hı. Bizim yaptığımız arkadaşlar N W O G, New Week Opening Gap. Bir de N D O G var. N D O G. New Day Opening Gap. Yani yeni hafta açılışında da böyle bir boşluk varsa piyasa yönüne doğru e, hareket ettirmeniz şart olabilir. Arkadaşlar aldığım işlem ekran üzerinde. Kendinize çok sağlıcakla bakın. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz.